Evet arkadaşlar, videomu burada geri tekrar başlattım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü veya dördüncü videom bugün. Şuradan başlatacaktım ama hiç önümü göremedim. Buradaki çalılar yani bayağı bir büyümüş. iki bin on iki yılında bu dağlar komple orman arazisi oldu, orman oldu. Fidan fidanlandırma, ağaçlandırma sahası oldu. İşte maşallah fıstık çamlarını görüyorsunuz. Ee, o ara bayağı bir tutundu. Yani muhtemelen üç dört yıl sonra e, meyve vermeye de başlayacaklar. Ee, şu azgan, azganlar galiba açmış. Ee, yanlış görmüyorsam azgan olması lazım. Şuna inerken bakarım. Şuradan da kendime bir patika kestirmeye çalışıyorum. Şu taraf zaten yürümek, o tarafa ilerlemek imkanı yok. İnsan boyundan fazla çalılık artık birbirini kaplamış durumda. Ama şurada küçük bir patika görüyorum şöyle. E, o tarafa doğru gideceğim. Bu arada karşıda tam vadi gibi adlandırabileceğimiz bir yerde e, köyümüzün de bildiği, sizlerin de bilmeni, bilmenizi istediğim e, soğuk su dediğimiz bir e, alan var. E, zamanında köy sakinlerimizden Seyit Ahmet Gül, e, bize de akraba olur kendisi. E, babamın babam tarafından. E, oraya bir çeşme yaptırmış, Allah razı olsun. yüz yıldan fazla öyle biliyorum, veya işte bin dokuz yüzlerin başıdır muhtemelen. E, yüz yıl olmasa da e, halen aktif akıyor. Köyün zaten eski su hattı buradan geliyor, yani bu dağdan geliyor. Bu arada bu dağda işte Cebel Dağı diyorlar, Nur Dağı diyorlar. E, haritada Atlas bilgisinde e, Başar Dağı diye geçiyor. İşte Ceyhan'a bağlı, Adana'nın Ceyhan ilçesine bağlı. En yüksek dağ burası. Ee, yaklaşık sekiz yüz metre civarında falan. Şu an biz kuzey yamaçtayız. Yani e, Büyük Dağ, Koca Dağ dediğimiz dağın büyük kuzey yamacındayız. Ee, burada böyle bir vadi. Bu dağın hemen arka tarafından da bahsetmek gerekirse e, Misis, e, Abraniye Misis, e, meşhur, herkesin tarihten bildiği, Evliya Çelebi'nin de kaleme aldığı Lokman Hekim Misis Köprüsü var. Ee, Yine bir rivayete göre ölümsüzlük otunu bu dağda, bu Cebeli Nur Dağı'nda bulduğu söyleniyor. Bitki yönünden de e, zengin bir alan. Yani bilmiyorum, rivayet, tarih, bir şey diyemiyorum. Yani kesin konuşmak zaten mümkün değil. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum. Biraz <clears throat> elimden geldiğince yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Biraz rüzgarın etkisi var. Biraz da e, boğazımda bir ağrı var. Kusura bakmayın. E, şimdi buradan ineceğiz. Ve muhtemelen videoyu durduracağım. Soğuk suyun oradan da devam ettireceğim o üstteki yoldan. Orayı da size göstereceğim. Ondan sonra da e, o yoldan takiben köye ineceğim, eve geçeceğim. Evden de Ceyhan'a geçeceğim. E, buralar işte e, Murt, Ambeles, işte çalı, yabani zeytin çok fazla, karaçalı çok fazla. Şu arada gördüğünüz beyaz olanlar karaçalı. Şunlara bakmadım, şunlara bakacağım. Ee, şöyle devam edelim. Bu arada kayalık yerlerden yürümek de çok zor. Ee, şöyle jilet gibi kayaları göstereyim. Şu arada az önceki geldiğim yerlerde çok daha fazlası vardı. Yani yürümek e, bir hayli zor. Şuna da bir yaklaşım. Ee, azgan diye görüyorum ama yani azgan bu zamanda açıyor muydu? Yani benim bildiğim böyle Nisan'da Mart'ta açıyor diye biliyorum ama yok, bu azgan değil arkadaşlar. Ne olduğunu ben bilmiyorum. Bilen arkadaşlarımız varsa yani sarı sarı yukarıdan çekmiştim zaten. Görürsünüz. Şöyle videoyu durduracağım. Buradan da o öbür tarafa nasıl geçeceksem bakalım. Bu arada bu aradayı çok fazla kullandım. Biliyorum, kusura bakmayın. Videoyu kapatmamaya karar verdim. Dedim böyle tam bir doğa yürüyüşü olsun. Bu arada bu nasıl bir çiçek bilmiyorum. Şöyle yaklaştırıp çekeceğim. Şöyle. Bu sarılardan çok fazla. Şuralarda hep mevcut. Şöyle açıklık yerlerden istifade ederek bu tarafa çok gitmeyeyim çünkü o tarafta bir açıklık göremedim yukarıdan baktığımda. Tünelin sonu kapalı olursa geri dönmek biraz aşağıdan gideceğiz. İşte böyle.
Ceyhan'dan e, köyüme gelmek isteyen arkadaşlar da var. İş yerinden, çalıştığım yerden. Onları da getirirsem inşallah. Muhtemelen bu aynı rotayı izleyeceğiz. E, köy tarafından dağa çıkacağız. Oradan ineceğiz. Bu arada böyle bir de bir bitki var. Ne olduğunu bilmiyorum ama videoyu izleyen arkadaşlar olursa yorumlara isimlerini yazarsa dakika saniye belirtip e, sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden değerli yorumlarınız için. Şöyle hızlıca devam edelim. Biraz da fazla oyalandık. Buralar açıkmış bayağı. Boynuzumuz da elimizde bu arada. Burada bir tane defne gördüm. Defneyi zaten birçoğunuz biliyor. O tarafa fazla gitmek istemiyorum ama şuradan bir açıklık gördüm. Aynen buradan devam edelim. Evet, burada. Bu da defne galiba. Çıkmış oradan. Muhtemelen keçiden veya koyundan kaynaklı. Şurada bir açıklık var. Yani çok zor değil yürümek, ilerlemek. Böyle ara ara insana duraksatan yerler oluyor böyle. Yani şuradan görünüyor. Şuradan devam edeceğiz. Basit yani. Çok aşırı bir efor sarf etmenize gerek yok. Dizlerim bu arada düşündüğümden de iyi çıktı. Ay. Burada yabani bir zeytinin üstüne başka bir, az önceki bitki değil bu. Daha başka bir şey. Ne olduğunu bilen arkadaşlar varsa böyle yazsın. Bu bölgeye ben Yeşil Vadi adını verdim. Ee, o meşhur Tellioğulları, Seferoğulları dizisindeki şey, sinemasındaki Yeşil Vadi gibi değil ama yani gördüğünüz gibi gayet güzel bir yer. Serin, esen, e, esen bir yer, yani rüzgar olan bir yer. Ee, Böyle devam edin. Şu ara kısmı da geçersek pek fazla bir yolumuz kalmayacak. Buradan bir ilerlesek. Şuradan devam edelim bakalım. Yani böyle devam ederse de bir beş altı yıl sonra buralardan yürümek e, imkansız hale gelecek. Öyle görünüyor. İşte buradan size kuzey tarafları göstereyim. Şurada üç gözlü mağara dediğimiz bir bölge var. Bir mağara var. O arka tarafından birkaç kez inmişliğim var oraya, çıkmışlığım var. Ee, diğer yakadan, güney tarafından. Az önce gösterdiğim, bir önceki videomda gösterdiğim e, güneş enerjisi santrallerinden üretilen elektriğin işte bunun hemen arkasında e, şey var demiştik. Misis var demiştik. E, orada biliyorsunuz Adana Organize Sanayi, Hacı Ömer Organize Sanayi Bölgesi var. E, oradaki işte işletmelerin, fabrikaların e, elektrik ihtiyacını karşılamak adına buradan G E S'lerden oraya elektrik gönderiliyor. İki tane, iki tane hat var, evet, iki tane yüksek gerilim var. Bu arada bir tane de size böyle e, pek ekime benzemiyor ama diyeceğim, ezbere de konuşmak istemiyorum. Bir tane harnıp gösterim ya keçi boynuzu. Yani burası tam ekim sahasının geldiği son noktalar olabilir. Şöyle küçük çiçekler var. Çiğdem olabilir bunlar. Yani şöyle göstereyim. Böyle bir video çektik bugün de. İnşallah beğenirsiniz. Yol kullanılmıyor şu an. Karşıda bir taş ocağı var. Ee, bir alan belirlediler. Birazcık çalıştılar. Kendilerine bir yer açtılar daha doğrusu. Ondan sonra devam ettirmediler. Ee, yani köyümüzden biraz uzak bir yer, uzak bir alan. Ee, yani bir zararı olup olmayacağı konusunda yani bir şey diyemiyorum. Ama e, neticede doğal bir yapı yani bu dağlar, ağaçlar, bitki örtüsü. Yani bu yapıyı bozuyor neticede. Bu tarafından tabii olumsuz bir durum. Yani şu an ama çalışmıyor. Burada da bir harnıp var. Buralar hep karaçalı böyle. Arada gördükleriniz var.
Sıkılmazsınız umarım. Bu arada yola da az kaldı. Bu arada bu bölge e, güzel kekik var. Şu iç taraflarda, şu karşılarda e, kekik var. Yani arılarımız bu bölgeye kadar çok rahatlıkla yani e, çalışacak. Buradaki bitkilerin e, nektarlarını, polenlerini önce kovanımıza, sonra da inşallah sizlerin beğenisine sunacağız. E, narenciye yönünden de zaten köyümüz, bölgemiz e, çok iyi. Yani ortalamanın üstünde bir yer. Ama ben bu yıl hem yeni başladığım için hem de arıyı e, kırmamak adına. Çünkü tahminlerime göre önümüzdeki bir kırk gün, kırk beş gün çok soğuk geçecek. E, bir üç dört kovanım kötü durumda. Yani beklediğimin altında. E, onlar kırılırsa inşallah sönmez. Onları e, şey yapmayacağım yani onların güçlenmesi zaman alacak. Yani narenciye de narenciye balı sağmayı düşünmüyorum. Oralar hep böyle karaçalı. Yola da geldik sayılır. İşte çamlar başlıyor. Bura böyle güzel bir vadi. Yüksek araçla gelebilirsiniz. Olur da gelmek isterseniz e, sakın ola alta düşük araçla gelmeye çalışmayın, gelmeyin. Burada böyle bir yüksek gerilim için evet oluşturulan böyle bir düzlük var. Böyle baştan başa gidiyor. Şöyle de çekim. Şöyle hep karaçalı çok fazla. Yani e, bayağı bir karaçalı var. Yani bundan çok güzel bal getirecektir arımız. Müthiş bir yer yani. Güzel demiyorum maşallah. Müthiş bir yer. on dört dakika olmuş. Hani kapatın mı kapatmayın mı karar sizin. Böyle çamların arasından. İşte yolun durumu bu. Ee, daha bir hafta önce yağmur yağdı. Çok aşırı bir yağmur da yağmadı. Ama gördüğünüz gibi yani düşük bir altı düşük bir arabayla gelmeniz imkansız. Sakın orada gelmeyin. Böyle kalırsınız.
Evet. Burada küçük bir e, bir grubumuz var. WhatsApp grubumuz var. Oradaki arkadaşlara bir mesaj gönderim. Ee, Serkan abim var. Sağ olsun. Ee, benim bu işe girmeme vesile olan insanlardan birisi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun. Ee, onunla da gelmiştik bu bölgeye. Burayı çok, burayı çok beğenmişti. Önümüzdeki yıl içinde burada bir konaklama düşüncesi var. Bakalım kısmet. Yani bu alan pek kekiklere, bak buralar hep kekik. Yani sağ tarafa gitseydik de çok fazlaydı. Bu tarafa gitseydik de çok fazlaydı. İşte biz kestirmeyi tercih ettiğimiz için arkadaşlar bu taraftan şey yapmadık. Bak görüyorsunuz. Bunlar hep kekik. Şöyle Yeşil Vadimizin meşhur soğuk suyu. Soğuk su dediğimiz alan. Böyle kayıp düşmek de istemiyorum. Biraz kontrollü inmek istiyorum. Şöyle güzel bir açıyla şurayı da bir kadraj yapayım. Serkan abim muhtemelen izlediği zaman burayla ilgili bir yorum yapacaktır bana. Bir Eylül sonuydu galiba, burayı bir gelip gezmiştik. Şurada bir düzlük alan var. Şöyle bir alan var. Buraya bir baraka kurulup burada güzel bir arıcılık yapılabilir. Böyle dağın ortasında bir yer. Yani kuş uçmaz, kervan geçmez dedikleri bir alan. Suyumuz da akıyor. Bu arada eee, çeşmenin tarihi burada bin dokuz yüz elli birmiş. Yani yanılmışız. Eee, yani yaklaşık yetmiş yetmiş bir yıllık bir çeşme. Hayrati. Burası tam kırılmış. Sahibi Seyit Ahmet Gül. Ben biliyorum. Su biraz az geliyor. Borunun işte temizlenmesi lazım. Ee, kaynak aslında çok daha fazla ama e, işte iyileştirilmeler şuradan şöyle geliyor. Şöyle. Suyumuz burada. Bu su yazın akıyor böyle o tarafa doğru. İşte alan bura. Gayet güzel. Şöyle geldiğimiz yerde şura. Şu tam karşı ara yer. Şu taraflardan zaten inmek çok çok zor. Bir şuradan inilebilir, bir şuradan, bir de şu karşı yerden. İşte üç gözlü mağara dediğimiz alan ora. Ee, bin dokuz yüz doksanlarda burada e, birkaç tane aranan şahsın burada sığınıp burada yakalandığını, ihbar edildiğini e, hatırlıyorum. Duymuştum yani. Ara ara da bunu söylerler, dile getirirler. Orada da öyle bir mağara var. Alan bu. Yani burada durdursam mı bilmiyorum ama videoyu devam ettireceğim. Zaten düz artık düz yoldan yürüyeceğim. Şöyle çınarlar var. Çürümeye de başlamış. Aslında yenilerinin ekilmesi lazım şu alana. İşte birkaç tane okaliptüs var. Burada eski dutlar var. Çocukluk döneminde buraya amcamın keçileri vardı. Bu dağdan gelirdik. Keçileri buraya yatırırdık öğlen sıcağında. on bir gibi. İşte bir buçuk iki olunca da e, tekrardan buradan hareket ettirirdik. Burada kırkardık keçileri. Motosikletle gelip giderdik. Eşekle gelip giderdik. Öyle. Şu keskinlere derler. Şu boğaz şeye küçük e, yarık alana. Bu yukarıya kadar gidiyor. Dağın üst tarafına kadar gidiyor. En sonunda dümdüz bir duvar çıkıyor önünüze. Ondan sonra sağdan veya soldan tırmanarak devam etmeniz gerekiyor. İşte alanımız şöyle. Şuradan da bir çekim. Muhtemelen bu videoyu çok fazla kişi izlemeyecektir ama izleyen, bu da bu dakikaya kadar gelen kim varsa rica ediyorum. Tam buraya bir nokta da olsa bir yorum bırakırlarsa çok teşekkür ederim. İşte meşhur Yeşil Vadimizin soğuk suyu burası. Ee, bahar döneminde piknik alanı, mesire alanı olarak da kullanılıyor. Yani çok tercih edilmiyor. Genelde işte hayvancılar bazen, o da sık değil, bazen işte hayvanlarını sulamak için burayı tercih ediyorlar. İşte dağların arasında bir alan. Bu tarafta zaten. Yani şu an tamamen ormanlık alanın içerisindeyiz. Şöyle dümdüz bir yer. Şurada bir tane harnup, harnup ağacımız var. Burada bir incir ağacımız var. Buralar bayağı kötü olmuş. Ekim ayında geldiğimizde e, burayı buradan çok rahatlıkla geçmiştik transit araçla. Ama şu an yine geçilebilir ama, ama bayağı bir dikkatli olmak. Çünkü birkaç tane sivri taş var. Allah muhafaza lastiği falan kesebilir. Yani burada lastiksiz kalmak da biraz sıkıntı.
İşte bura böyle dere yatağı boyunca devam ediyor. İşte gördüğüm kadarıyla fıstık çamları ekilirken e, bolca devletimiz tarafından armut da ekilmiş. Yani bu çok iyi bir şey. Azganlar burada. İşte açanlar azgan değilmiş bu arada. Onu görmüş olduk. Bu üst taraflar arkadaşlar full kekik. Yani e, iki ay sonra buradan üst tarafta, yani gerçek taşıt yolu, o taş ocağına giden yol üst taraftan geçiyor. Buradan yürüyün. Ee, yani kekik kokusundan e, başınız döner yani, o kadar net söylüyorum size. Buralar hep karaçalı. Yani bu e, arkamızdaki soğuk suyun olduğu bölüm bile e, arıcılık için süper bir yer. Yani ilerleyen dönemde inşallah emekli olursak, o günleri görürsek, sağlığımız da yerinde olursa ve bu işi devam ettirirsek e, kışı burada geçirme düşüncem bile var yani, hiç evde değil burada. Ee, yani evde de olabilir aslında da. Burada ayrı bir şey var yani, böyle her şeyden kendimi soyutlamak istiyorum. Ee, şu arada, şu karşıdaki yerde eski ağıl, yani e, keçinin kuzu yavruladığı dönemde, oğlakladığı dönemde e, kullanıldığı yerlerden biri. İşte yine köy sakinlerimizden birinin de orası. Şurada da vardı bir ağıl. İşte zamanla işte orman oldu. iki bin on iki yılında orman oldu. Ondan sonra da, ondan önce gerçi hayvancılık, keçicilik yapan kişiler hayvancılığı bıraktı. Bakalım böyle karşı taraflarda full fıstık çamı. Bu arada videomuz yirmi üç dakika olmuş. Yani bunu sonlandırın en güzeli. Yüklerken de biraz zor oluyor.